Audio Jungle. Audio Jungle.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu görmüş olduğunuz zarif böyle altı dalgalı gelen iki şiş örgü modelini anlatacağım. Modelimiz yirmi bir ilmekten ve on sıra ve katlarından oluşuyor. Her türlü örgülerinize yakışabilecek bir model ve yapılışı da oldukça basit. Ben şimdi size yirmi dört ilmekle bir model üzerinden göstermek istiyorum. Göstereceğim modeli yan yana ve üst üste olduğu gibi tekrarlarsanız istediğiniz genişlikte ve büyüklük örgü elde edebilirsiniz. Evet, şişimize yirmi dört ilmeğimizi atıyoruz ve ilk sıradan hemen yapımına, e, örnek kuruluşuna başlıyoruz. Bir ters. İpimiz önde kalacak arkadaşlar. İki ipimizi öne alırım. Şöyle göstermek için çekiyorum ipi. Bir, iki ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İpimiz önde. Bir sonrakini ters olarak örüyoruz. Arada iki tane örmediğimiz ilmeklerimiz var. Bu şekilde önde şöyle bir ip kalacak arkadaşlar. Burası bizim ön yüzümüz olacak. Bir tersten sonra yine ipimiz hep önde. İki ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bakın önde. Üçüncüsünü ters olarak örüyoruz. İpimiz önde. Bir, iki ilmeğimizi alıyoruz. Üçüncüsünü ters örüyoruz. Tekrarlayalım. Bütün sıra bu şekilde devam edecek. Üçüncüyü örüyoruz. Şöyle iki alıyoruz. Üçüncüyü örüyoruz. İki tane ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Üçüncüyü örüyoruz. Örmeden şöyle iki taneyi alıyoruz. Üçüncüyü örüyoruz ve kenar ilmeğimizi de düz örelim. Arka sırada tüm ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Tüm ilmeklerimizi ters olarak ördük. Ve ön yüzde yine aynı şeyi tekrarlayacağız. Bakın bir sıra oluştu.
İlk ilmeğimizi, kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bir ters. Şimdi bir önceki sırada örmeden aldıklarımızı yine bu sırada örmeden alacağız. Yani ters örgülerimiz hep üst üste, örmeden aldıklarımız da hep üst üste denk gelecek. Kaydırma olmaması gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde. Bakın iki tane ilmeğimi alıyorum. Birini ters örüyorum. İki ilmeğimi örmeden alıyorum. Birini ters örüyorum ve bu şekilde sıramızı yine bitiriyoruz. Arka yüzünde tekrar bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz ve bu sıradan bir tane daha yapıp gelelim. Evet, aynı sıradan bir kez daha tekrarlayarak bu şekilde çizgili çizgili üç sıra elde etmiş olduk. Şimdi bunun üzerine modelimizi kuruyoruz. Her bu yaptığımız işlem, bu yaptığımız işlem her model aralarına gelecek arkadaşlar. Her modeli tekrarladığımızda bunu da tekrarlayacağız. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bir düz ilmek örüyoruz. Bir doluyorum. dört düz ilmek. bir, iki, üç ve dört. Burada sola doğru düz olarak bir kesme yapıyoruz. İki ilmeği birlikte örüyoruz. sekiz düz ilmek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Buradaki iki ilmeğimizi çevirerek sağa doğru kesim yapıyoruz. İki ilmeği birlikte alıyoruz. dört ilmek düz. bir, iki, üç ve dört. bir doluyoruz. Bir düz ilmek ve kenar ilmeğimizi de örelim. Modelimiz bu şekilde kuruluyor arkadaşlar. Modelimize hem ön yüzden hem arka yüzden yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi kenar ilmeğimi aldım. Ters yüzde bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. bir, iki ters, bir dola, dört ters. bir, iki, üç ve dört. Burada bir kesme yapıyoruz. Bir kez kestim.
bir, iki, üç, dört, beş ve altı ters ilmekten sonra bu ilmeklerimizi şöyle önden bu tarafından alarak çevirmiş oluyoruz. Bu taraftan batarak da aldığımızda ilmeklerimiz çevrilmiş oldu. İpimi öne alıyorum. Şu arka tarafından ters, ters olarak batıyorum ve bunu ters bir şekilde kesiyorum. dört ters ilmek, bir dola, bir, iki ters ilmek ve kenar ilmeğimi de örüyorum. Ön yüzümüze geldik. Şimdi burada bu ilmekleri çevirmemizin sebebi bilmeyenler için anlatıyorum. Bunu çevirdiğimiz zaman burada kesilen ilmekler bu şekilde bakın sıra sıra şöyle düz bir şekilde gelmesi gerekiyor. İlmeğimizin ön tarafa düz bakması gerekiyor. Bunu sağlayabilmek için arka yüzden bu şekilde kesmemiz gerekiyor. Bu taraf zaten ön taraftan sağa doğru kesiliyor. Ön taraftan çeviriyoruz. Arka taraftan çevirmeden bu şekilde oluyor zaten. İlmeklerimizi böyle düzgün gelmesini sağlamamız gerekiyor. Şimdi kenar ilmeğimizi aldık. üç düz, bir, iki ve üç. Bakın artırmalarla her sırada bir tane artmış oluyor. bir doluyoruz. dört düz, bir, iki, üç, dört. Yine kesme yerine geldik. Buradan düz olarak şöyle bir kez kesim yapıyoruz. dört düz, iki, üç, dört. Buradaki iki ilmeğimizi çevirerek sağa doğru kesiyoruz. dört düz, bir, iki, üç ve dört. bir doluyoruz. bir, iki, üç düz ve kenar ilmeğimiz. Arka yüzde yine artırmaları ve kesmelere devam ediyoruz. Kenar ilmeğimizi aldık.
bir, iki, üç ve dört ilmek ters, bir dola, dört ilmek yine ters, üç, dört, ardından bak zaten belli ediyor, çift geliyor. Burada bir kesme daha yapıyoruz. İki ilmeğimizi birlikte ters olarak örüyoruz. bir, iki, iki ilmek ters. Yine bakın burada bir e, birlikte aldığımız ilmeğimiz var. Bunları şu önden alarak çeviriyoruz. Bu şekilde şişimize geri takıyoruz. İpimizi öne alarak şöyle arka tarafından batarak ters olarak kesim yapıyoruz. dört ilmek ters, üç, dört ve bir doluyoruz. Bakın artırma yerinde hep doluyoruz. bir, iki, üç ve dört ters ilmek, kenar ilmeğimizi de örüyoruz. Ön yüzümüzde son kesimimizi yapıyoruz. Arada iki tane ilmek kaldı. Bakın ortaya, ortaya doğru kesim yapıyoruz. Burada ilmek kalmadığı zaman modelimiz bitmiş oluyor. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Düz ilmekten sonra bir doluyoruz. dört düz ilmek. bir, iki, üç, dört. Burada yine kesmemizi yapıyoruz. Artık kendini belli ediyor kesme yerimiz. Buradan ortaya doğru kesiyoruz. Bakın burada yine bir kesme yeri var. O da arada ilmeğimiz kalmadı. Bunları da çevirerek sağa doğru kesiyoruz. Ve ortada bu şekilde birleşmiş oldu. dört düz ilmek, iki, üç, dört, artırma yerinde bakın bir önceki yerde doladık. Burada bir kere doluyoruz. beş düz ilmek, iki, üç, dört, beş ve kenar ilmeğimizi de örüyoruz. Evet, son kesme sıramızı yaptık. Şimdi arka yüzünde model bittiğinde bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Hiçbir işlem yapmadan tüm ilmeklerimizi ters örüyoruz.
Evet. Ve bu şekilde bir modelimiz tamamlanmış oldu. Bakın şöyle biraz yuvarlanma oldu burada. Bu yan yana geldiğinde güzel bir görüntü elde edeceğiz. Zaten size modeli başta da gösterdim. Orada bir dalgalanma olacak. Şimdi buraya kadar yaptığımız, yani ilk sıradan buraya kadar yaptığımız bütün işlemleri tekrar üstüne ekleyerek yapmaya devam edeceğiz. Bu şekilde istediğiniz uzunlukta, istediğiniz genişlikte örgülerinizi elde edebileceksiniz. Ben bu modelleri daha çok çocuk kıyafetlerinde, elbiseler, hırkalar, yelekler gibi modellerde uygun olabileceğini düşünüyorum. Onun dışında yine istediğiniz örgüleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle tekrar bakalım. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.